Ben konuşmanızda şunu da anlıyorum. Allah bana tek gelmeyin mi diyor. Toplu halde mi gelin diyor.
Tabii. Ee, ana murat o zaten. İnsan, insanlık bütün olarak istiyor. Şimdi bakın, bu çok güzel ayetlerle anlatılır aslında Hazreti Musa kıssasında. Hazreti Musa Allah'ı görmek ister. Der ki şu dağa bak. Cemalimizi göstereceğiz. Dağa bakar, dağ paramparça olur.
Evet.
Öyle yoğun bir enerji yoğunluğu ki yani diyelim cemalinin tecellisi bile, evet, içinde hayatiyet çok zayıf olan dağı bile paramparça ediyor.
O daha eritiyor.
Böyle çok ince örülmüş, yapılmış bir organizasyon olan insanın hali ne olur onda tek başına gitsin? Yani Allah kendisiyle karşılaşabilecek şeyi sana üflemiş zaten. Bir kişi Allah'ına kavuşmak istiyorsa ruhuna kavuşması yeterli. Ruhunu hükmü altına alması, yani ruhunun hükmünün ne girmesi önemli.
Emir altına girmesi.
Evet. Ruh egemen olduğu zaman zaten Allah egemen olur sende.
Nefsi bile Rabbi de bilir.
Eyvallah. Yani nefsin hepsi, bunların hepsini kapsayan bir şey olarak düşünelim onu. Ama bunu yöneten ana ruh. Ruhu o yönetimin tepesine koyduğumuz zaman Allah'ın emanet ettiği emaneti bunun tam tepesine koyup yönetimi ona verdiğimiz zaman işte Allah'ın emri o bedende gerçekleşmiş olur. Allah'ın emri o bedende gerçekleştirdiği zaman zaten bütün insanlardaki ruhlar da o ruhu fark eder. Dolayısıyla Allah parçalanarak, dağılarak insanlara emanet ettiği ruhunu, ruhunun bütünüyle karşılaşmış olur. Bunu böyle vahdeti vücut, vahdeti mevcut gibi kafa karıştırarak hiç şey etmeye gerek yok.
Özü bu yani.
Evet. Yani sende ondan bir parça var. Bu parçanın adı ruh. Ruh bedene maalesef tam manasıyla hakim değil. Hakim olmasını engelleyen nefs denen bir yapı var. Bunun iradesi zayıf. Doğru bilgiyi alacaksın. Doğru bilgiyi hak ve doğru bir biçimde kullanacaksın. Ruh bedene hakim olacak. Dünyada ruh bedenler hakim olanların sayısı arttıkça Allah'ın dağılmış ve yayılmış olan vücudu zatı tecelligah olarak karşımıza çıkacak ve birlik olacak.
Birliğe gelecek.
Vahdet oluşmuş olacak. İş, evet işi çok karma karışık felsefi bir hale getirdiğimiz zaman bizim bu dediklerimizi de felsefi olarak düşünüyor diye düşünebilirler ama biraz dikkat dinledikleri zaman aslında çok karmaşık bir mesele anlatmadığımız anlaşılır.
Tevhid olacak. Evet. Evet. Eyvallah.
Evet.
Yani işin şeyi bu. O zaman